Sağlık Bakanı Fahrettin Koca az önce değindi. A V M'ler pazartesi gününe hazırlanıyor. Peki ama nasıl?
A V M'ler kademeli olarak on bir Mayıs'tan itibaren açılıyor. Ancak artık A V M'ler eskisi gibi olmayacak. Yeni kararlarla koronavirüse yönelik önlemler getirildi.
A V M'ler için geri sayım başladı. Hal böyle olunca da A V M'lerde temizlik işlemleri tüm hızıyla devam ediyor.
E, ziyaretçilerimiz gelmeden sabahtan biz yerleri çamaşır sulu makinelerle e, yıkıyor olacağız. İlaçlı e, arkadaşlarımız da böyle sık kullanılan bank gibi, direk gibi dokunulan yerleri siliyor olacak. Girerken ateşleri ölçecek, e, sonrasında dezenfektan e, ikram ederek içeri alacağız. Ama tabii kalabalık olur, bekleme olur, sıra olur diye de korkuyoruz. O yüzden de yerlere şerit geçtik ki sosyal mesafeye uyulsun.
A V M'ler ve Yatırımcılar Derneği Başkanı Hüseyin Altaş, işletme sahiplerine getirilecek ekonomik önlemleri A Haber'e anlattı.
Mayıs ayında e, açan ya da açmayan tüm e, müşterilerimizden, parakendecilerimizden kira almamayı tavsiye kararı olarak aldık. Haziran'dan itibaren de birçok alışveriş merkezimizin parakendecisine yardımcı olmasını kira konusunda söyledik.
A V M'lerle ilgili alışkanlıklar da artık değişecek. Müşteriler alışverişlerini hızlıca yapıp çıkacak.
Şöyle olacak, şimdi marketlere nasıl ki gidip sadece ihtiyacınızı alıp çıkıp gidiyorsunuz. Alışveriş merkezleri de bu pandeminin etkileri tamamen bitene kadar ihtiyaçların sadece hızla görülüp çıkıldığı yerler olacak.